Hacım Allah kabul etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Ya şu milli piyango bileti var ya.
Bunlar neyle? Haram oğlum bunlar, bulaştırma beni bunlara, git.
Ya bir dur ya, bir dinle ya. Bak bana çıksın vallahi yarısına cami yaptıracağım. Diğer yarısına da Umre'ye gideriz. Beni taşlarsın orada.
Vallahi mi lan? Umre'ye mi gideceğiz?
He vallahi vallahi bak.
La git! Sidikli suda abdest mi alınır? Umre'ye gidecekmiş haram parayla.
Tabii oğlum ameller niyetlere göre değil mi la? Oğlum bütün fakirleri doyuracağız la. Fakirlerin babası olacağız, babası.
Bırak lan bu ayakları. Bize baba baba sökmez. Veren el alan elden üstündür. Bu parayla anca cehenneme kombine bilet satın alırsın.
Oğlum ne yaptın? Bak son 10 saniye kaldı ha. Kırmızı şapkanı giydin değil mi? Uğur getirir yılbaşında.
La havle.
Tabii oğlum şans getirir ya. Manyak mısın sen ya?
La havle ve la kuvvete.
Allah Allah. Neyse kapat ya, seninle uğraşamayacağım son saniyeler. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Oğlum bu niye patlamadı la?
Oğlum biz senin fitilini çoktan ateşledik. Ondan patlamıyorsun ya sen.
Oğlum ben sana kaç kere dedim şunu rutubetli yerde saklama diye. Aha patlamadı senin yüzünden.
E hadi al şu bozulmuş kopuğunu da çık git.
He?
Daha işimiz gücümüz var. Bir cüz bitireceğiz.
He. Ya bırak Allah'ını seversin ya. Ulan var ya seni hicri yılbaşında aşure partisi verdirmezsen benim adım da şeytan değil. Al kapağını da yürü git lan.
Hadi lan oradan.
Ben bir Netanyahu'nun yanına gideyim.